Akdeniz Türk Gölü haline gelmişti. Bunu sağlayan en önemli kişi hiç şüphesiz Barbaros Hayrettin Paşa'ydı. Hayatı boyunca denizlerde Türk İslam sancağını dalgalandırdı. Abisi Oruç ve İshak Reislerin her daim izinden gitti. Hastalığı artan koca reis Barbaros Hızır Hayrettin Paşa iki Temmuz bin beş yüz kırk altı günü yetmiş dört yaşında vefat etti. O gün donanma babasız kalmıştı. Cenazesi Beşiktaş'ta kendi yaptırdığı türbeye defnedildi. Ve yine kasabayı Beşiktaş'ta Deve Meydanı tabir olunan meydana mücedden bina eylediğim türbe-i şerifime Budar-ı fenadan Saray-ı Beka'ya rıhlet eylediğimde cesedimi defnedip bir salih kimesine türbedar nasb ve tayin olunup kabrimin üzerine beherleyl ikişer kandil füruzan oluna ve türbenin cevanib-i erbasına evlatlarım defnoluna. Barbaros Hayrettin Paşa'nın son seferinin ardından Şarlken Fransa ile sulh yaptı. Şarlken her yıl büyük bir Osmanlı donanmasının Alman ve İspanya kıyılarını vurmasından korkuyordu. Fransa Osmanlı Devleti'nin yardımları sayesinde Şarlken'e yem olmaktan kurtarılmıştı. Bu sulhten kısa bir süre sonra birinci François da öldü. Yerine ikinci Henry geçti. Diğer taraftan Almanlar da sulh istedi. Önce on Kasım bin beş yüz kırk beş tarihinde bir buçuk yıllık bir antlaşma imzalanmıştı. Yönünü doğuya çevirmek isteyen Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz kırk yedi yılında ciddi bir sulh antlaşmasını kabul etti. Kanuni Sultan Süleyman Estergon seferi dönüşünde ihtiyar vezir Hadım Süleyman Paşa'yı emekliliğe ayırmış ve damat Rüstem Paşa'yı Vezir-i Azam ilan etmişti.
Rüstem Paşa bin beş yüz otuz dokuz yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan ile evlenmişti. Sulh görüşmelerini Rüstem Paşa sürdürdü. on dokuz Haziran bin beş yüz kırk yedi günü Rüstem Paşa Sarayı'nda İstanbul Antlaşması imzalandı. Osmanlı namına imzayı Rüstem Paşa attı. Barbaros Hayrettin Paşa'nın vefatı Kanuni Sultan Süleyman'ın İspanya politikasında birkaç yıllık durgunluk yaşamasına sebep oldu. İstanbul Antlaşması'na göre Türklerin yaptığı tüm fetihler kabul ediliyordu. Ferdinand elinde bulundurduğu eski Macaristan toprakları için Osmanlı'ya her yıl elli üç bin altın ödeyecekti. Türk ve Alman imparatorlukları tebaası istediği gibi iki ülkede gezip ticaret yapabileceklerdi. Kral Ferdinand ancak Osmanlı Vezir-i Azamına eşit sayılabilecekti. Osmanlı tebaası olan bir kişi Kutsal Roma topraklarına kaçarsa Osmanlılar istediği takdirde iade edilecekti. Ancak Almanlardan kaçan bir suçlu Osmanlı yasalarına göre suçlu kabul edilirse Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na iade edilecekti. Şarlken bir imparator olarak kabul edilmeyecek, İspanya kralı olarak tanınacaktı. Antlaşmanın şartlarını Fransa, Papalık ve Venedik devletleri de taahhüt ediyorlardı. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti tüm devletler karşısında üstün bir devlet olarak resmen rakipleri tarafından tanınmış ve bütün Avrupa bunu kabul etmişti. Kanuni Sultan Süleyman Avusturya üzerine sefer gerçekleştirdiği sırada Şah Tahmasp Tebriz'i yeniden geri aldı. Ayrıca Tahmasp ile kardeşi Mirza taht savaşına giriştiler. Mirza bu mücadeleyi kaybettiyse de kaçarak İstanbul'a sığındı. Sultan Süleyman Avusturya ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ile barış yaptıktan sonra ikinci. Safevi seferine çıktı. Birinci Safevi seferi ile arasında on üç yıl vardır ve bu sefer Sultan Süleyman'ın on birinci seferi Hümayun'udur. yirmi dokuz Mart bin beş yüz kırk sekiz günü İstanbul'dan ayrılan Kanuni Sultan Süleyman Sivas'a geldiği vakit Amasya valisi oğlu Şehzade Mustafa ile görüştü.
Şehzade Mustafa ve Karaman valisi Şehzade Bayezid olası bir Kızılbaş isyanına karşı Anadolu'da vekil bulundular. Şehzade Selim ise bu sırada Edirne'de taht muhafızıydı. Padişahın üzerine geldiğini öğrenen Şah Tahmasp, Tebriz'i tahliye ederek Kazvin'e çekildi. Kesinlikle bir meydan muharebesine razı değildi. Kanuni Sultan Süleyman yirmi yedi Temmuz bin beş yüz kırk sekiz günü Tebriz'e girdi. Bu Osmanlıların dördüncü Tebriz fethidir. Şehirde beş gün kalan Sultan Süleyman Van üzerine ilerledi. Ancak on gün kaleyi savunan Safeviler şehri teslim ettiler. Sultan Süleyman yirmi beş Ağustos'ta şehre girdi. Sultan Süleyman kaleyi fevkalade tahkim ettirdikten sonra Diyarbakır'a çekildi. Diyarbakır'dan Halep'e geldi. Kışı burada geçirdi. Elkas Mirza Tahmasp ile taht mücadelesi verdi. Ancak başarılı olamadı ve yakalanarak esir edildi. Kanuni Sultan Süleyman bir yıl sekiz ay ve yirmi üç gün süren bu seferin ardından yirmi bir Aralık bin beş yüz kırk dokuzda İstanbul'a döndü. Kanuni Sultan Süleyman'ın Tebriz seferi sırasında ünlü denizci Piri Reis Hint kaptanlığına getirilmişti. Piri Reis Osmanlı tarihinde tanınan en ünlü denizcilerden birisidir. İkinci Bayezid devrinden beri devlete hizmet etmiştir. Amcası Kemal Reis ile İspanya seferine katılmış, Oruç Reis ve Barbaros Hızır Reis ile İspanya ve Mağrip seferlerine katılmış, Akdeniz'de gezip görmediği liman kalmamış, bunların hepsini not alarak Kitab-ı Bahriye'yi yazmış ve Yavuz Sultan Selim'e Mısır seferinde ilk dünya haritasını takdim etmiştir. bin beş yüz kırk sekiz yılında Piri Reis sefere çıktı. İlk olarak Portekizlilerin ele geçirdiği Aden'e geldi. yirmi altı Şubat bin beş yüz kırk sekiz günü Aden fethedildi. Yemen'de yeniden istikrar sağlandı.
otuz bir parça donanma ile Portekizlilerin elindeki Maskat'a geldi ve burayı da aldı. Portekizli kumandanı esir etti. Maskat'tan hareketle Safevilerin elindeki Kişm Adası'nı fethetti. Kişm Adası yakınındaki Portekizlilere ait Hürmüz Kalesi'ni kuşattı ancak alamadı. Piri Reis Katar ve Bahreyn'e geldi. Buranın yöneticileri Sultan Süleyman'a bağlılığını arz ettiler. Buradan Basra'ya geldi. Donanmayı burada bırakarak kendisi Mısır'a geçti. Süveyş'e gelen Piri Reis Mısır Beylerbeyi'ne şikayet edildi ve şikayeti haklı görülerek Piri Reis seksen yaşında idam edildi. İdam gerekçesi Hürmüz Kalesi kuşatmasını yarım bırakması, donanmayı Basra'da terk etmesi gibi sebepler bulunuyordu. Siyasi çekişmelere kurban gitmişti. Barbaros Hayrettin Paşa'nın ardından Kaptanı Derya Sokollu Mehmet Paşa olmuştu. Ancak Turgut Reis'in Osmanlı donanması üzerindeki etkisi büyüktü. Tüm denizciler tarafından sevilen bir deniz akıncısıydı. bin beş yüz elli bir yılında Turgut Reis'in emrine doksan harp ve bir o kadar da yardımcı tekne verilip deryaya açılması emredildi. Andre Doria'nın yeni düşmanı Turgut Reis'ti artık. Turgut Reis öncelikle Sicilya'yı vurdu. Buradan inip Malta adasını kuşattı. Ancak burayı alamadı. Turgut Reis Malta şövalyelerinin elinde olan Trablus'u kuşatma kararı verdi. Libya'nın neredeyse tamamı Osmanlıların elindeydi. Turgut Reis kırk top ve altı bin askeri karaya çıkardı. on beş Ağustos bin beş yüz elli bir günü Trablus düştü. Turgut Reis şehri ele geçirdi. Libya Osmanlıların Cezayir'den sonraki ikinci Bahriye eyaleti oldu. Şarlken Fransızlara yeniden savaş ilan etti. Payitahttan Turgut Reis'e Fransızlara yardım götürmesi için emir geldi.
Napoli'ye yakın bir yer olan Ponza adasında Andre Doria Turgut Reis'i durdurmak istedi. beş Ağustos bin beş yüz elli iki günü gerçekleşen Ponza Deniz Muharebesi'ni Turgut Reis kazandı. Andre Doria yine kaçtı. Kanuni Sultan Süleyman yirmi sekiz Ağustos bin beş yüz elli üç günü üçüncü Safevi seferi için İstanbul'dan ayrıldı. elli sekiz yaşını geçmişti. Sultan Süleyman'ın on ikinci seferidir ve ismine de Nahcıvan Seferi denmiştir. İstanbul'dan ayrılırken yanına Şehzade Cihangir, Şehzade Selim ve Şehzade Bayezid'i de almıştı. Osmanlı ordusu Konya Ereğlisi'ne geldi. Uzun zamandan beri Ulu Şehzade Mustafa'nın devlet içerisinde isyan çıkaracağı dedikodulara yayılmıştı. Şehzadenin asi olduğu kanaatine varıldı. Ordugaha çağrılan Şehzade Mustafa altı Kasım bin beş yüz elli üç günü kementle boğduruldu. Şehzade Mustafa'nın idamına en büyük sebep olan şey ise Şah Tahmasp ile işbirliği yapıp Şah'a damat olduktan sonra Safevi ordusuyla İstanbul'u basıp darbe yapacağı söylentisiydi. Bu hususta ele geçirilen belgeler mevcuttu. Bu belgelere istinaden alınan fetva vardı. Bundan başka da Şehzade Mustafa hakkında çok farklı iddialar payitahta gün yüzüne çıkmıştı. Şehzade Mustafa'nın saray siyasetine kurban gittiği de o dönemin en büyük söylentisi haline geldi. Bu söylentiler öyle artmıştı ki Kanuni Sultan Süleyman Damat Rüstem Paşa'yı azledip yerine Kara Ahmet Paşa'yı geçirmişti. Şehzade Mustafa'nın idamından sonra orduda büyük memnuniyetsizlikler yaşansa da sekiz Aralık bin beş yüz elli üç günü Sultan Süleyman Halep'e geldi. Osmanlı ordusu Şehzade Mustafa'ya ikinci Yavuz Sultan Selim gözüyle bakıyor, büyük saygı gösteriyordu. Sultan Süleyman ordusu ile birlikte dokuz Nisan bin beş yüz elli dört günü Halep'ten ayrıldı. on sekiz Temmuz günü Revan Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Revan Safevilerin eyalet merkeziydi. Yoluna devam eden Sultan Süleyman Nahcıvan şehrine girdi. Şah Tahmasp'a meydan muharebesi çağrısı yapıldı. Şah katiyen savaşa razı göstermedi. Delikten deliğe kaçtı.
Şah'ın Osmanlı ordusu karşısına çıkamaması üzerine Sultan Süleyman kışı geçirmek üzere Amasya'ya çekildi. otuz Ekim bin beş yüz elli dört günü Osmanlı ordusu Amasya'ya geldi. Sultan Süleyman'ın ikinci kışı da Anadolu'da geçirmesi Şah'ı korkuttu. Sulh elçileri yolladı. Uzun süren müzakerelerden sonra yirmi dokuz Mayıs bin beş yüz elli beş günü Amasya Antlaşması imzalandı. Gürcistan paylaşıldı. Anadolu sınırı aşağı yukarı bugünkü sınırlar kadar belirlendi. Irak sınırları da hemen hemen günümüz Irak-İran sınırı şeklinde kaldı. Bu anlaşma Osmanlılar tarafından kazançlı gözükse de Osmanlı Devleti'nin hedeflerine aykırı yönü de vardı. Anadolu ile Türkistan arasına Şii Safeviler girmiş bulunuyordu. Müslümanların bir olması yolunda ilerlemeye çalışan Osmanlılar, İran'da bulunan Şii Safevileri aradan atamamıştı. Avrupa'dan da güzel haberler gelmişti. Şarlken pes etmişti. Protestanlar ile Katoliklerin uzlaşmaya varması, Şarlken'in yıllardır engellemeye çalıştığı bir işti. Avrupa'da Protestanlığı tanıyan Augsburg Barışı yapıldı. Fransızların üzerine gerçekleşen sefer de sonuçsuz kalmıştı. Yeni Papa ile Şarlken arasında da itilaf çıkmıştı. Şarlken İspanya Krallığı'nı ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu ayırdı. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun başına kardeşi Ferdinand'ı, İspanya'nın başına da ikinci Filip'i bıraktı ve manastıra çekildi. İspanya ve Kutsal Roma'nın ayrılması Osmanlılar için iyi haberdi. Şarlken manastıra çekilmesinden bir yıl sonra öldü ve cesedi Madrid'e götürüldü.